Neredesin Pango? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden Birçok dostum gayrimeşru ticarette Haftada bir karakollarda ifade O zamanlar halliceydim felaketten Birçok abi kardeş belde emanetle Dolanıyor inan hala memlekette Gördüm volta gezen bir ton Sadakatten. Sadakatten. Değil sanat yazdıkların yasa dışı <laughs> eh, Mahallende yoktu hayat parıltısı <laughs> Nasıl aldım be rahat diye soranlar eh, Mahkemede ifademin meraklısı <laughs> Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin varoşları siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Krala silahtan tehlikeli bugün aynen Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen Hepsi bari asımları mahalleme vay be Çıtır çıtır yediler o insanları aynen, aynen, aynen. E, Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen Düzen kırık kafak gece kondu Killi e, Kirli kontak kanlı Rolex sahip oldum Düşer tetik bir gün sana tarih olur Para değil parasızlık bozar oğlum Bahsi geçer haberlerde fail meçhul e, Yerler seni bir sokakta sanki kaju uh, Dilim döner kalem yazar aynen acım Abi dediklerinize hep oldu kuzu Değil sanat yaşantımda yasa dışı Bir gün biter adaletin kış uykusu, kış uykusu. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin Aynen görülmemiş memlekette sizin gibi Aynen abidesiz, kralda siz, paşa da siz Aynen bir gün döner devran sizi görürüm ben Aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen, Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.